Herkese merhaba, hoş geldiniz Nurten ve Ufuk'un hayatına. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Buradan herkese beni soran yorumlarda işte Hacer ablam olsun, Melahat ablam olsun, Medine ablam olsun, Pervin ablam olsun, Yağmur ablam olsun, Zeynep Hanım olsun, Zeynep bacım daha doğrusu. Ondan sonra Kent Azerbaycan, Günel bacım, o da soruyor nasılsın diye. İyiyim canlarım, iyiyim, iyi olmaya çalışıyoruz. Çalışıyorum ve ben bugün içimi hazırlayacağım ama daha sonra saracağım. Ne zaman saracağım? Yani akşam falan sararım. Pirincimi yıkadım. Ama burada tam tamına nasıl diyeyim size, çok soğan var burada. Çok küçük küçüktü vallahi, ben şimdi kaç tane diyeyim size. Belki 30 tane soğan vardı. Şöyle küçük küçüktü vallahi, bak çok küçük küçüktü. Biliyorsunuz ben elimden rahatsız olduğum için bazen küçük küçük soğan benim için buldum ve almıştım. Ayrıyetten onu neden aslında sarmanın için yapmak istedim? Yaprak sarması yapacağız. Üzüm yaprak. Biliyorsunuz kendi benim bağım var. Böyle annem suda patates koymuş. Şimdi biz gözleme yapacağız dışarıda. Çeker miyim bilmiyorum. Gelip giden çok oluyor. Karışıyor konular, monular, konuşmalar. Hoşuma gitmiyor ya öyle. Onun için bilmiyorum çeker miyim. Patates burada, patatesi için annem pişirmiş. Ona soğan ve salçasından şimdi burada yaptı, pembeleştikten sonra birazını alıp o patatese katacağım ve içine biraz da baharat ve maydanoz katacağım. Maydanozum da burada hazır. Onu da yıkayacağım birazdan. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Burada dediğim gibi benim çok var ya. Valla sarma gerçekten soğanı seviyor. Aa, bir de soğan doğradım ya, çok şey oldum böyle. Bir su bardağı da sıvı yağ var burada. Vallahi var. Yalan yok şimdi. Hafif biraz pembeleşinceye kadar bu şekilde kavuracağım. Ondan sonra pirincimizi falan koyacağım. Ben böyle yapıyorum. Bir şey daha katıyorum. Söylemeyeceğim. Bu da benim püf noktam. Bak bak söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Yok, ne varsa katacağım ya. Gerçekten katacağım. Bilmiyorum, iyice bakın acaba ne katmıştır diye. Bilmiyorum. Baharatların içinden bulun dermişim. Aman söylerim. Yorumlara gelin ne diye sorun söyleyeyim. Böyle ben bunu biraz pembeleşsin. Bundan az bir şey de bu arada patates soyayım ben, içerisine katacağım. Şimdi ben burada soğanı yaptım. Bakın biraz daha oluyor. Olmak üzere. Zaten bakın yumuşadı. Hafif de bir pembeleşmeye başladı. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ben şöyle yapıyorum yemeklerde. 2 yemek kaşığı salçayı bu şekilde koyuyorum. Ve şu şekilde yapıyorum. Güzel bir şekilde koyak ya. Böyle fazla koydum.
Şöyle koyuyorum ve ben hiçbir şekilde şöyle yapıyorum. Hiçbir şekilde karıştırmıyorum. Bu bunun içerisinde birazdan kendince ezilmiş olacak ve yani uğraşmayacağız. Bunu karıştırmakla uğraşmayacağız. Direkt zaten dağılmış olacak. Salçayı kaldırırım. Bu bu şekilde olsun. Bu arada ben patates soyuyorum. Annem de o kadar patates yapmış ki yani düşünsenize kaç kişi yeriz ha. Biraz da dalga geçiyorum farkındaysanız. Yani bu kime yetecek? Ben de tuttum bir pakette peynir çıkardım. Ah, diyeceksiniz annem nasıl yapıyor? Annem şöyle söyleyeyim size. Annem oturarak açacak. Zaten hamuru yoğurmuş sabahleyin. Bezeleri de yapmış. Annem oturarak açacak. Pizza makinesinde yapacağız. Benim makinem var. Böyle gözlemeleri falan yapmam için. Allah'a şükür her şey var. Bol bol her şey var Allah'a şükür. Almışım, koymuşum, yığmışım oraya ikişer ikişer üçer üçer. Böyle bu şekilde birazdan ben bunları yapayım, görüşürüz. Bakın hemen direkt kendi kendine, bakın hemen. Hiç gerek yok, dağılıyor. Bakın gördünüz mü? Salça dağıldı. Sadece şöyle yaptım. Salça hemen kendi kendine dağılmış oldu. Ve şimdi ben bu salçalı soğandan şöyle bir 2-3 dakika daha olsun. Şöyle bir yemek kaşığı annemgilin patatesi yani yaptığı için içerisine koyacağım. Çünkü bizler şimdi gözleme yapacağız pizza makinesinde. Evet, patatesin içini verdim anneme. Baharatlarını da kattım. Biraz bundan da kattım. Bakarım, çekersem çekebilirim. Bilmiyorum, evde yapmayı düşünüyoruz. Burada dedim yapalım. Şimdi ben bir bunu koyayım. Şimdi pirinç ve bulgur ne kadar biliyor musunuz? Bir su bardağı bulgur, bir su bardağı pirinç var burada. Ben bunu yıkadım. Öyle söyleyeyim size. Yok, bir su bardağı değil. Bak şaşırdım. 2 su bardağına yakın bulgur, 2 su bardağına yakın da pirinç var. Bu şekilde pirincimi de ben bir kavurayım, sonra baharatlarda görüşürüz. Evet, annem de burada, patatesimizin içi burada hazırlandı. Biraz daha karıştıracağız. Annem maydanozları yapsın. Biraz da kaba koyar kaldırırım. Anne herkese merhaba de.
Herkese merhaba.
Anne herkes sana geçmiş olsun diyor. Seni soruyorlar. Annen nasıl, baban nasıl? Hepsi dua ediyor.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Evet, annemin ayağı. Anne ayağını göstereyim mi? Annemin ayağı böyle de durunca niye şişiyor? Böyle hemen morarıyor ya. Bilmiyoruz da. Neyse işte. Kalksın artık, o da bir şeyler yapabilsin. Ben şimdi birazdan annem maydanozu şey yapsın. Ben şimdi baharatları katalım. Ne katacağım biliyor musunuz? Burada. Anne bu neydi bana tomurcuk tomurcuk verdiği?
O şey kek otu, şey, dağ kek otu.
Dağ kek otusuymuş. Bakın yeşil bir şeydi. Şurada var ya, bakar mısınız? Çok değişik. Şöyle kırmızı pul biber katacağım. Bu şekilde. Ondan sonra güzel bir şekilde karabiber katıyorum. Bakın bu ne? İçi yapıyoruz. Altı kapalı mı? Yok. Az açalım. Ha. Ondan sonra kırmızı toz biber katıyorum. Kimyon katıyorum.
Şöyle. Bu çok güzel olacak. Bak size söyleyeyim. Kimyon güzeldir. Katın gitsin. Ve yeni bahar katacağım. Çok az bir şeyde. Az bir şey derken katacağım yani. Şöyle toz şeker kattım. Nane çok güzel yakışıyor. Nane katacağım. Yeni bahar ve sumak katacağım. Ha, şimdi ben buraya yeni bahar kattım. Bir çay kaşığı kadar. Kendi isteğinize göre, yani sevdiğiniz kadar. Nane buraya döktüm. Buraya döktüm. Buraya döktüm. Bir yemek kaşığı döktüm. Tuz döktüm. Ondan sonra başka ne döktüm? Sumak döktüm. Hepsini, bütün baharatları karıştıracağım. Şimdi bakar mısınız? Ben bunu kavurdum ve bütün, inanır mısınız o kadar güzel ki isteyen herkese bu tarifi verebilirsiniz. Benim sarmalarım ve içleri çok güzel oluyor. Bu zeytinyağlı olduğu için ve çok da güzel olmuş. Şimdi kavurdum ya ben bunu. 1,5 su bardağı kadar buna suyu katıyorum. Ve ben bunu bir taşım kaynattıktan sonra ağzını kapatacağım. Bu kenarda kendi kendine pişecek. Ben bunu birazdan buna maydanoz da katacağım. Ne zaman? Altını kapatıp kenarıya koyacağız ya. Yani yapmak istediğimde maydanozla karıştıracağım. Sardığımda zeytinyağlı yaprak sarması. Ben çok yaptım çünkü sarıp dolaba da atıyorum ben. Enes isteyince hemen veriyorum. Ve buyurun bakın, gerçekten bu iç harika oluyor. Bakın çok güzel oldu. Ben sadece bulgurla sevmiyorum. Pirinç ve bulgur karışıklı böyle. Buraları da 2 dakika toparlayayım. Bu şekilde. Bu kadar. Bir taşım kaynadı, kaynayacak. Ondan sonra ben bunu, bakın kaynadı. Şimdi ben bunun altını kapatıp kenarıya koyacağım. Ağzını kapatacağım. Ve kendi kendine istediğim zaman güzel maydanozu katıp saracağım. Tabii onu da beraber sararız. Kusura bakmayın, içi gösterdim. İçi görmek isteyenler vardı. Bu şekilde gösterdim ve çok lezzetli oldu. Artık sararken görüşürüz. Evet, bu şekilde yaptım. Bakın kenarıya koydum. Böyle olsun. Artık sararken maydanozları katarım. Evet, yaprağımı şimdi suya koyuyorum. O arada aşağıya gidiyorum. Onu ayrı çektim. Onu ayrı atacağım. Gözlemeleri yaptık biz. Onu ayrı atacağım. Bunu bu şekilde bakın kendi koyduğum salamura, yaprak. Bu şekilde bakın koymuştum ve ne zaman biliyor musunuz? Geçen sene böyle bak o kadar güzel ki size anlatamam. Bakın hala tuzu içerisinde ve benim yaprağım çok güzel olur. Gerçekten getir Aslı göster. Yumuşacık ve çok güzel değil mi? Çok harika. Ben bu şekilde bunları böyle çıkartacağım hepsini. Bir iki büyük böyle bidonum daha var. Geçen seneden.
Gene tabii kendime 3-4 böyle bidon basacağım. Bir de ben birine basacağım. Düzce'ye gidecek. Yaprak basacağım salamura. Böyle tuzları katlayıp içerisine koymuştum. Bu şekilde katlamıştım ve içerisine tuz koyarak, bakın hala tuz üzerinde, şöyle tuzunu geçiriyorum. Şimdi ben buna su dolu, ben bunu 2-3 sudan geçireceğim. Yaprağıma bakın ne olursunuz şu güzelliğe. Şimdi buna su doldurayım. Bu biraz suda dursun, tuzu gitsin. Bidonumu da yıkayayım, bakayım suyu bile çok güzel. Böyle sararken görüşürüz. Evet, ben sardım. Epey bir sardım. Bakar mısınız? Ama çok da güzel sardım. Bakın hepsi gerçekten aynı boyda ve çok da güzel sardım. Yaprağım dediğim gibi çok güzel. Evet, bunu pişirmeye koyalım. Ondan sonra biraz da ben ötekisini sararken, çünkü çocuklar yesin. Üzerine de limon döşeyeceğim. Onu da göstereyim.
Onda dört.
Ben biraz daha saracağım. Az bir şey daha sarayım. Sonra onu pişmeye koyayım. Bakalım. Evet, şimdi birazcık daha sardım. Üzerine koydum. Ne kadar tenceremiz büyük ve geniş olsa iyidir. İlk önce ne yapıyoruz? Ben şimdi biraz şöyle söyleyeyim. Bakın burada da var, gördünüz mü? Geçen sene bastığım gene salamura. Ya bunu kullanacağım ya da bahçeden toplattıracağım ufağa. Bu şekilde bakalım ne yapacağım. Az bir şey daha var. Onu sararken onu da bir küçük bir kaba koyarım. Çünkü lahana falan var. Onunla birlikte koyarım. Şimdi bunu böyle nasıl yaptığımı göstereyim. Onu da sararken kapanışımı yaparım. Bunun bitiş halini de size gösteririm. Yani pişmiş halini de. Şimdi şöyle yine sumak çok güzel oluyor. Şöyle limonları döşeyelim abi der gibi. Şöyle limonlarımızı da koyduk bu şekilde. Şöyle. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben yaptığım sarmada püf noktasını söyleyeyim. Bazılarının hani pişmiyor derler ya. Evet, bakın sıvı yağımız gene koyduk. İçinde de vardı. Başka sadece az bir şey su koyacağım. Ve burada benim dolma taşım var. Şimdi size onu söyleyeyim. Şöyle bir yarım saat piştikten sonra dolma taşını bırakalım. Çünkü birbiriyle özleşmiş oluyor. Dağılmaz o zaman. Dolma taşını çıkartalım. Ondan sonra pişmeye tekrar yarım saat daha bırakalım ki hem sarmalarımız daha güzel olsun hem de pişmiş olsun. Eğer dolma taşıyla sonuna kadar pişirirsek onun için sarmalarınız pişmiyor. Öyle söyleyeyim. Ama yapraktan yaprağa fark var. Bilmiyorum, benim yaprağım gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Şimdi ben şey yapayım, göstereceğim size suyu koyarken. Şimdi dolma taşını koyuyoruz. Üzerine bastırıyorum. Bastırdım. İyice şu aralardan, sadece aralardan dağılmasın diye. Yani yapmak isteyenlere şöyle açıklamalı soranlar var bana.
Evet, bakar mısınız ben ne yaptım? Bu şekilde suyu bakın taşın üzerinde yarım saat bu kaynadıktan yarım saat sonra şuradaki normal ateşe alacağım. Kısık da değil. Ondan sonra bir yarım saat piştikten sonra taşını üzerinden alacağım. Yarım saatte gene o şekilde taşsız, yani dolma taşsız pişti mi çok güzel dolmalar olacak. Ben böyle delikli kapak koyuyorum. Buharını da koymuş oluyor, yani almış oluyor ve çok da güzel oluyor. Kendi kapağı zaten. Bu şekilde gelin şimdi birazcık da onu saralım, bir kaba koyalım. Onu da yaparım. Daha burada içim var. İşte buraları toparlayacağım hafif, o kadarcık. Zaten ben bunu bırakacağım. Aslı bakar, taşı aldıktan sonra yarım saate sararım onu. Bunu daha sonra size bir şey söyleyeyim mi? Size minnettarım gerçekten. Bu kanal benim değil, tekrar söylüyorum, hepimizin. Birlikte bu kanal açıldığında birlikte koyunum oldu, birlikte biliyorsunuz bu Karagöz oldu, Bulut oldu, Bulut'tan sonra yani bunlar hepsi bizim, hepimizin. Bu bizim kanalımız. Çok güzel bir kanal. Şimdi burada ben oturayım, ne dedikodu yapayım? Aslında dedikodusunu mu yapayım? Ha, ne yapayım? Aslında dedikodusunu da yapamıyorum. Kızım seninle dedikodu, sana bir kanal açayım ben. Ne yapalım?
Sallayalım.
Ha, aslında sallayalım birbirimizi. Aslında dedikodusunu mu yapayım? Yok, bizde öyle şeyler yok. Gerçekten benim hayatım normal bir hayat. Kaynıyor. Yarım saat daha Ufuk'un gelmesine var. Ben saat 4'e 5'e kadar bütün işlerimi yapıyorum. Bazen Ufuk daha erken geliyor. 11'de geliyor, 12'de geliyor. Çünkü işi usta olduğu için bitiriyor. Beton dökenlere, onlara, bunlara bazen o da kalıyor. Ama Ufuk'un elinden her iş geliyor. Artık dağ tepeye de çıkıyorum. Artık koyunları götürüyorum. Çok güzel. Allah'ım öyle bir manzara, öyle bir şey olamaz. Allah'ım herkese nasip etsin. Bilmiyorum. Şu anda koyunların hepsi bana bakıyor. Saatleri geldi ama bugün götüremeyeceğiz daha. Daha doğrusu Ufuk götürüyor da bir kere ben gittim ama hoşuma gitti. Ben de gideceğim artık. Yanımda da kahvemi götüreceğim. Ben de oraya çıkınca bütün herkes oraya geliyor. Arkadaş nasıl bir şeyse. Dağ çileği falan topladı Ufuk. Onun kilosu da 450-500 TL'ymiş. Ondan sonra çok güzel orası ya. Bir oraya basacağım. Çok güzel oluyor. Gerçekten şey de oluyor ya. Bereketli de oluyor. Verimli de oluyor. Yani güzel oluyor. Böyle. Benim böyle günüm böyle geçiyor. 4'ten 5'ten sonra işte karton aldığımız yerler var. Plastik aldığımız yerler var. Şimdi size bir şey daha söyleyeyim. Ben o bildiğiniz normal toplayanlardan değilim. Ben mesela diyelim ki benim tanıdığım yerler var. Bir de benim dedim ya pazarım var. 2 tane pazarım var benim. Cumartesi ve pazar. Bizim cumartesi pazarımız çok büyük. Ondan sonra orada işte çok sağ olsunlar sevenlerimiz var. Bir de bizim Kepez pazarımız var. Orayı da sırf ben alıyorum.
Ne alıyoruz? O siyah kasalar ve kartonlar var ya, onları alıyoruz. Bir de böyle zeytincilerin falan tenekelerini falan alıyoruz. Gibi düşünün. Mesela ben geçen cumartesi pazarını toplamadan önce beni Zerboğlu, o da bilindik bir yer Ereğli'de. Çok dükkanları falan var böyle zeytin, bal, her şey. Kars'ın balını, her yörenin, Sivas'ın her şeyin, yani orası her şeyi satıyor. Zeytin her şey, bildiğiniz bir market gibi. Ama yöresel şeyleri daha çok satıyorlar. Ondan sonra gittim. Arabamın yarısıyla bir basa basa karton doldurduk. Deposundan aldık. Tanıyorlar biz. Babamı hepsini tanıyorlar. Ben bu işe böyle başladım. Tanıdık olduğum için başladım. Yani bu herkese olan bir şans değil bu. Tabii ki ben kendi ben ateş yakıyorum orada. Benim tabii eşimle kardeşim topluyor. Ben sadece karşı tarafta bazen topladığım da oluyor. Şöyle topluyorum. Orayı toplamaya gerek kalmıyor. Zaten bu taraf ve bu taraf olduğu için buradan buraya atıp yüklü bir şekilde duruyor. Burası da böyle duruyor. Buradan sadece görüyorum. Eşim onları arabaya atıyor ve getiriyor. Önceden ben de kullanıyordum. Şu anda ayağım böyle. Ama yavaş yavaş geçen denedim. Basabiliyorum. Bazen şöyle bir kramp giriyor ayağıma. Olsun. 23 yıldır ehliyet almıştım. Çok araba kullanmayı da sevmiyorum. Niye biliyor musunuz? Hele bazen karşımıza motorla geliyorlar. Yanlış hareketler yapanlar var. Bir de ben çok yol veriyorum insanlara. Ufuk diyor ki Nurten biz böyle kaç saate gideriz diyor. Ben hiç ceza yemedim ama eşim bir kere yedi. Radardan geçti ama ben hiç yemedim. Böyle ama kendime bir şey düşünüyorum. Bilmiyorum. Bir tane küçük bir araba düşünüyorum. Küçücük bir şey bakalım. Nasip, nasip, nasip. Böyle işte. Şükürler olsun Allah'ımıza ya. Çalışıyoruz. Ben hayatımı çok seviyorum. O kadar çok işe sahibim ki. Yumurtalar orada hazır. Yaprağı buradan satıyorum. Tavuk satıyorum. Tavuk isteyenler var artık. Şimdi gidip çiftlikten getireceğim. Tavuklar satacağım. Ondan sonra et tavukları. Evde bunları böyle şeyler. Ha, şu yaprakları bastığım yaprakları isteyenler var. Sarıp verir misin diyenler var. O kadar uğraşamam. Öyle. Ne bileyim. Ya Ufuk'la birlikte çalışmak çok hoşuma gidiyor. Çocuklarımla birlikte olmak. Ne bileyim kızımın, oğlumun beni takdir etmesi, beni sevmeleri, etrafın o şekil olması, çalışmanın ayıbı yok. Çöpün kenarında öyle şeyler atıyorlar, kartonlar falan, plastikler. Genelde artık atmıyorlar, beni çağırıyorlar sağ olsunlar. Onun için artık kimse atmıyor ya. Çok güzel şey, vallahi helal olsun. Götürüp kendileri de topluyor. Böyle yapsınlar bence, atmasınlar. Vallahi depremler falan ondan oluyor ya. Hava almıyor çünkü yer.
Neden ben daha çok toprak ve ağaç istiyorum? Eğer ki daha çok topraklı ve daha çok ağaçlı yerlerde yaşarsak eğer, mesela şu ağaçlar bizim depremde evimizi koruyor. Yani öyle de söyleyeyim size. Her taraf ağaç mesela. Çok güzel bir şey. Kuşların sesi falan. Görüyorsunuz değil mi sardığımı? Görüyorsunuz değil mi? Kardeş kardeşe. Dışarıda insanlar var. Cam açık. Ay söyleyemiyorum. Ay utandım. Aman Allah'ım. Böyle. Ben anlamıyorum ne göre versin. Allah'ım herkesin istediği olsun diyorum. Hayırlısı olsun. Böyle. Öyle sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmayanlara. Allah hepinizden razı olsun. Buradan hepinize selam olsun. Yeni gelenlere de yazın ya. Sizler de yazın bana, bir hatam, bir yanlışım olursa bana söyleyin. Olabilir ya. Ne bileyim, hatam olabilir. Ve bu iç çok güzel bir iç. Bana söyleyenler vardı. Deneyin. İçine gördüğünüz gibi dal kekiğinden tutun her şeyi kattım. Bu çok güzel oluyor. Böyle büyük büyük oluyor. Baharatçılarda yeni satılıyor. Bu benim bu iç çok güzel bir iç. Dolma içi. Elimden geldiğince size gösteriyorum. Yanına da ne yapacağım size onu söyleyeyim. Et yapmıştım ben. Et döner şeklinde doğramıştım ben tavuk göğüs etini. Bir şey söyleyeceğim. Bu çekiyor mu? Ha, çekiyormuş. Döner şekli. Onu hafif kızartacağım. Patates karpuz doğrayacağım. Ondan sonra çorba istemiyor çocuklar. Bu şekilde bunları yeriz. Salata falan da bakarım, belki yaparım. Bilmiyorum ya, yenmiyor. Bizimkiler çorba falan artık şey yapmıyorlar. Zaten biraz geç kalktım ben bugün. 8'de kalktım, ondan sonra uyudum. 12'de kalktım, sarmaya başladım. Öyle. Şimdi bunu burada kapatalım. Sohbet ettik. Kahveleri içmiştim kızımla. Ben çok Nescafe falan sevmiyorum. Yemeğin son halini size gösteririm. Dediğim gibi yarım saat olduktan sonra taşı kaldırın. Ondan sonra bir yarım saat daha pişti mi çok güzel olur. Buyurun gelin. Burası Karadeniz Zonguldak Ereğli. Tekrar hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi gerçekten çok çok seviyorum. O bana yorum yazan elleriniz dert görmesin. Allah'ım gönlünüze göre versin. Ne dileğiniz varsa versin diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize minnettarım. Çok sağ olun. Bazen geç yazıyorum, işim oluyor ama yine de dönüp yazıyorum. Çok sağ olun. Eski videolarıma da gidin. Gelin ya, yorumlar yazın lütfen. Abone olun, çevrenize söyleyin. Böyle eğer bir kusurum varsa da hatam varsa da kusura bakmayın. Çok çok özür diliyorum hepinizden. Böyle burada az bir şey daha var. Bunu da hemen sarayım. Çünkü çok oldu video. İzlersiniz herhalde. Son halini de gösteririm.
Bunu da bir kaba koyacağım. Hemen anında bir şey oldu mu değil mi? Güzel oluyor böyle. Böyle benden istediğiniz bir şeyler varsa söyleyebilirsiniz. Bir ara gerçekten benden kardeş türküsü isteyenler var. Zuhal Çevik ablamdan tutun hepsi yabancı ülkeden. Buradan yabancı ülkeye Azerbaycan beni çok istiyor. Almanya'ya, hepinize yurt dışına selam olsun. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Son halini gösteririm size. Ya dökeyim böyle soğusun. Burada bulaşıklarımı falan da yıkadım. Burada Enes'in ayranını yaptım. Bir bardak kendi mayaladığım. Tekrar süt almaya gideceğim.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Woo!
Var mıymış suyu? Bak.
Hele bakın kim gelmiş. Oho ya hey.
O kadar güzel gözüküyor ki.
Sarmalar gelmiş. Bunu kim yapmış? Hey gel yaklaş Aslı. Nurten yapmış. Size bir şey söyleyeyim mi? Bunun altına domates de doğrayabilirsiniz. Çok harika oluyor.
Şimdi ben oturup yerim bunu.
Ama Aslı bu şekilde of, bir saat çekmedi.
Güzel tadıyor ya patates limon limonlu.
Çok güzel oldu. Püf noktaları her şeyle.
Şöyle ben de bunu çekeyim.
Harika. Harika. Çok güzel oldu. Ellerime sağlık. O benim baygızım buralarını silmem lazım. Benim bu halim ne olacak? Aa, ben böyle temizlik yüzünden sakat kaldım. Yıkayacağım tepsiler var. Bohçalar falan vardı. Onları ısıtmıştım. Gözleme falan yaptık dedim. Ondan sonra yıkarım. Çok işim var benim. Çok işim var. Şimdi tenceremi de yıkayacağım. Onu da bırakacağım. Ben işe gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'ım sizlerin evine de bereket, huzur, sağlık, mutluluk, huzur, bereket, her şeyi versin. Allah gönlünüzce göre versin diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Şu güzelliğe bakın. Hoşçakalın.